Akılsız akıl arar, aklı olan kişi aklı ne yapsın? Fakir para peşinde koşar, zengin olan parayı ne yapsın? Müslüman iman peşinde, aşık olan imanı ne yapsın? Herkes huzur arar, Hakk'ın huzurunda olan huzuru ne yapsın? Ayık şarap peşinde, sızmış olan şarabı ne yapsın? Ah ah dünyaya meftun kişi, peki dünyada iken terk-i cihan eyleyen bu dünyayı ne yapsın? Dertli derman arar, derdi hak olan dermanı ne yapsın? Hekimler şifa için sala verir, Hazreti Eyüp şifayı, çareyi, hekimi ne yapsın? Ey yol arayan yolcu, Kabe'nin içinde vecd ile rakseden dost, yolu yolcuyu ne yapsın? Mihrabı sevgilinin cemali olan Mecnun, Leyla'yı, Aslı'yı, Şirin'i ne yapsın? Hazreti Pir'in eşiğine dudağını koyan kutlu can, bu gök kubbeyi, fezayı, ayı, güneşi ne yapsın? Ahmed-i Muhtar'ın yolunun tozu olan zerre, hem bu dünyayı hem de bu ukbayı ne yapsın? Sevgiliyle vuslat eden can, tüm bu sahneyi, oyunu, perdeyi ne yapsın? Ya Rab merhamet, Ya Rab af. Merhametin affın bizlere ulaşmazsa, bu günahkar, biçare hodbin kulun ne yapsın?